Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, P U B G Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da bedava bir şekilde destansı amblem nasıl alabilirsiniz onları göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi buradan birkaç tane teknik göstereceğim. Onu baştan söyleyeyim. Bu arada açıklama kısmına Telegram adresi vereceğim. Oradan Telegram adresine katılaraktan yeni gelecek şeylerden erken bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız ve bunların hepsini ücretsiz bir şekilde sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmından Telegram adresine katılacaksınız. Böyle orada bir katıl diye bir buton var. O butona basmayı unutmayın. Bazı arkadaşlar ona basmayı unutuyor. Bu, bunu size bedava ücretsiz bir şekilde ben size sunuyorum. Şimdi şöyle bir şeyden değineceğim ki artık harika iade geldi. Allah'a şükür geldi. Yani bu konuda çok fazla darlanıyordum. Ya abi gelmedi şu dedin sen bu tarih dedin bu tarihte gelmedi şu oldu bu oldu falan tarzı. Bir sürü yorum geliyordu. Yani artık bugün dördü, bugün beşi, bugün altısı, bugün yedisi falan filan diye millet gidiyordu artık. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Arkadaşlar ben harika iadeyi getiren insan değilim. Ben daha önceki gelen tarihlerden kendimce bir değerlendirme yapıp daha önceki verilere dayanarak değerlendirme yapıp he, daha önceki veriler de elimde var bu arada. Hala var yani duruyor. Telefonumda hala kayıtlı. Bunların hepsini değerlendirme yapıp o şekilde yapıyorum. Normalde bu kadar geç gelmiyordu. Belki şu şey, yeni gelen şey var ya, Dragon Ball etkinliği var şurada. Nerede o? Ödül lan. Dragon Ball etkinliğinden dolayı belki geç tarihi almış olabilirler. Bu satın al- ay harika iadeyi. Satın alma hediyesi hakkında da sorular soruyorsunuz. Yakında onun videosu da gelir. Merak etmeyin. Şimdi ben size destansı amblemi nasıl kasabileceğinizi göstereyim. Şimdi önce basit bir yöntemle başlıyorum. Bunu herkes biliyor, birçok kişi biliyordur ama basit bir yöntemle başlayacağım. Şuradan özel teklifleri geliyoruz. Etkinlik dükkanına tıklıyoruz. Burada etkinlik dükkanında destansı amblem parçacığı var. Bu kırmızı parçalarla, pembe kağıtlarla işte destansı amblem parçacığı alabiliyorsunuz. Sezonda on tane alabiliyorsunuz buradan. Buradan da alabilirsiniz. Bir de şurada şöyle bir şey var. Bunlar çok ufak şeyler bu arada. Ben sadece bunu değinmek istiyorum sadece. Yani bunlar ekstra bilgi olarak kalsın diye sizin aklınızda. Burada çağrı jetonu kısmından buradan da on tane daha buradan alabilirsiniz. Ama bunlar bir tane destansı amblem etmiyor. Benim göstereceklerim edecek. Şimdi burada basit şeyleri anlattığıma göre şimdi bizim videomuzun esas konusu olan, esas anlatacağım yer kaynak olan yeri gösteriyoruz. Biliyorsunuz ki şurada harika iade var. Harika iademiz geldi. Biz bunu rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Nasıl halledebiliyoruz bedava bir şekilde? Şimdi burada Royal Pass'a geldiniz. Buradan hediye paketi işaretine basıyorsunuz. Hediye paketinden A yedi Royal Pass aktivite paketi yazan kısma tıklıyorsunuz. Bakın buradaki paketlerden bir tane alıyorsunuz bin U C'yi. Tamam mı? bin U C'yi aldınız. Ne oldu? Şurada mesela ben on görev yapmışım. bin puan yaptığım zaman U C'mi geri verecek. He, bu paketleri aldığınız zaman sadece bu paketten de yanında bir tane de Klasik sandık, iki tane klasik sandık kuponu da veriyor bu arada. Yani bedava bir şekilde klasik sandık kuponu da alabiliyorsunuz da ben bunları hesaba katmıyorum. Siz bin U C'ye verdiniz. Ne olacak? bin U C'm gitti mi? Hayır, gitmedi kardeşim. Senin bin U C'ni geri verdireceğiz. Nasıl verdireceğiz? Şimdi buradan e, şuradaki görevleri yapacaksınız, tamam mı? Buradaki Royal Pass görevlerini yapacaksınız. Mesela benim oradaki ilerlemem ondu hatırlarsanız. Şurada bir iki silah aynı anda bir şey vardı böyle. Nerede o? Mesela bunu geçtim, tamam mı? Bu görevi geçtim. Ne oldu şimdi? Hediye paketine tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi iki yüz on oldu. ondu iki yüz on oldu. Burada ilerleme kat ettim. Ben burayı bin yaptığım zaman bu bin U C'mi geri alacağım. Peki bu bin U C'yi harcamam bana ne kazandırdı derseniz, harika iadeden buradaki ilerlemeyi kat ettik. bin on U C neyi gözüküyor derseniz ben şuradaki araba etkinliğinden arabayı günlük olarak açıyorum. Ondan dolayı on U C oradan fazla gözüküyor. Yani bu harika iade ile alakası yok. Burada görmüş olduğunuz üzere bin on U C ilerleme oldu. Ben bu paketten üç tane aldığım zaman destansı amblem parçacığı alacak. altı tane aldığım zaman yıldız parçacığı olacak. Ama ben var ya ben. Ben sırf bu taktik için arkadaşlar bakın. Sezon, bu sezona attığım maç sayısını görüyor musunuz? sekiz maç. Sırf bu taktik için sadece sekiz maç attım. Ya da, daha da az atacaktım da artık gelmeyecek herhalde dedim. Veya bayağı bir geç gelecek herhalde deyip ben maç attım. Normalde maç atmayacaktım. Buradaki o ben o altı bine kadar gelmeyi düşünüyorum. Siz de gelebilirsiniz ama bakın şu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Royal Pass'ta görevler kısmındaki görevlerinizin puanlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki puanlara dikkat etmezseniz buradaki ilerlemeleri kat edemezsiniz. Önünüzde patlar. bin U C'niz gider. Onu söyleyeyim. Görevleri ona göre ayarlayın. Bakın mesela daha altıncı hafta, yedinci hafta, sekizinci hafta açılmamış. O haftalar açıldığı zaman da o görevlerden kat edebilirsiniz. Bu görevler kısmındaki bu puanlar da dönüşüyor bu arada oradaki puanlara. Günlük girişlerdeki puanlar da dönüşüyor. Merak etmeyin. Sadece böyle şu shop'tan aldığınız var ya, shop'tan aldıklarınız. Hani e, Royal Pass puanı satın alıyorsunuz. Nereden alınıyordu unuttum ben ya. Alıyorsunuz işte, siz biliyorsunuzdur. Bakayım bir. Göremedim neyse. Oradaki puanlar sayılmıyor. Oradaki ilerlemeye dahil olmuyor. Burada da Dragon Ball etkinliği var. Dragon Ball etkinliğinden de alabilirsiniz. dokuz U C'yi burada dok-, e, alıyorsunuz. dokuz U C'de burada bayağı iki tane ne destansı alıyorsunuz. Buradaki görevleri tamamlayaraktan ilerleme kat ediyorsunuz. İlerlemeyi kat ettikten sonra da şöyle hediye dükkanından buradaki öğelerden alabiliyor musunuz bilmiyorum. Puanla alabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama puanla buraları çevirebileceğinizi biliyorum. Yani buradaki setleri almak için çevirebilirsiniz veya popülerlik alabilirsiniz. Popülerlikleri bana da atabilirsiniz tabii ki. Atarsanız seviniriz yani. Şimdi anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.